Merhaba arkadaşlar, şimdi Minecraft'ta yeni bir mod indirdim. Hileli ama çok güzel. Hiç oynamadım daha. Başlayalım.
Var mı size şey? Nasılsın oğlum?
Arkadaşlar hiç gelmedim size kaç. Hiç okumuyorum ben. Ha, bu arada şimdi
Bunları
ne olsun.
yoksa yardım et. Çok sıcak sıcak.
İlk bir sarıdan gidelim. Sarı fake mi?
Şey,
Kırmızı,
ne yok. Yoksa burada kurtulursunuz.
siyah, yeşil yeşil.
Tamam mı? Havanın elli elli lira vermiş.
Hiç bilmiyorum labirent bu.
Yok, böyle
Bu aa, yeşil de gibi arkadaşlar.
üç yüzde tavanı sonra kurtularsınız.
Hadi mavi.
Bunlar için vermişti bunları bir.
Ne yemiş?
Ben bu şişeler.
Galiba yemiştir. Anne ben yemek yedin. Hani sen oruç tutuyorsun? Oraya niye kaydın?
Ee, yemedim ki anne.
Ne yemedi?
Ya kim yedi? Şeytan yedi.
E, şey, ne?
Şeytan yedi.
Yok. Ben oruç tutmak için doğru düzgün yemedim.
Ha.
O yüzden.
Ha şimdi bunları mı yedin?
Şey anne kurban çor çorba içireyim.
Ha? Yok.
Şöyle.
Çorba içiyor musun?
Yok.
Bunlara ne koyuyorlardı böyle?
Buğday mı? Ne bileyim.
Hı.
Bu da mu da ne bileyim.
Attıkları da var.
Böyle yaptık, kıramıyorum. Ben de Mobizel'den çekiyorum. Herkes çekiyor Mobizel'den ama ben Mobizel çekiyorum. Benim ismim Halil İbrahim Yıldız. Siz benim isminiz Fırat Yıldız. Benim soyadım onunki de akrabamız olur. Ve ben bunu yaparım arkadaşlar. Çok kolay yapmış adam. Her yere bir tane atmış. Hiç hile yapmam. O yüzden yeniden başlıyorum. Şuradan ben çekeyim ve tamamdır. Çekme, çekmedim de arkadaşlar. Aslında çekmiş gibi yapıyorum. Aa! Çık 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 çık. Ay çık çık çık. Yangın geçmesi için. Üç tane yangına. Bir yangın için üç. Kim atlar? Ay. Beş. Uçayım yukarıda bir bakalım. Hmm, var mı?
Şurada ama ben böyle. Yoksa ben direkt şuralardan uçar, uçmadan uçarak işte uçma hilesini açardım. Ben buraya çıkmayacağım ya. Çıkacağım. Öyle geçeceğim ya. Videoyu böyle tamamlayacağım. Ama tamamlayamayabilirim. Aa! Elim kaydı. Arkadaşlar bu da hileli ama ben hilesiz gibi yapacağım. Böyle. Ama değiştirmek de istemiyorum. Altın kılıç olsun. Altın kılıçla devam edeceğim. Ha, buraya kadar gelmişken ölemem. Ölemem. Ya öldüm. Hile yapmadan hiç geçebilir miyim arkadaşlar? Bunda hep adam kolay yapmış ama ben ölüyorum. Neden? Ben hiç öyle bir şey ölmem. Ölmem de e, yapamıyorum. Canlı gibi oynuyorum. Spam, spam, spam point çekmeyi bilmiyorum. Arkadaşlar. Of, tam dibinde yanıyorum. İşte benim şeyim böyle. Benim durumum böyle arkadaşlar. Bak. Tam dibinde ölünür mü? Bakın şimdi ben oradan buraya gel oraya, bak buradan oraya çok güzel geldim. Ama işte ölüyorum. Büyük Kore'lerden atlıyorum. İşte basamaklı Kore'lerden işte bana böyle oluyor. Bakın nasıl çok güzel ben hissediyorsun. Sizce? Hı? Arkadaşlar ben hiç bunu oynamadım. Kuzenim ortada oynamadım onunla da. Hep bu taraftan gösteremiyorum şimdi. Aha gelin. Hep gittim ya. Peki. Bu taraftan gidiyormuşuz arkadaşlar. Hep bir yere ulaşmış. Aha bu da fake. Yola çık. Aa, bir yola çıkmış. Bir yol daha. Fake'se fake'miş diye geçmişiz. Ne oldu? Arkadaşlar ben korkmaya başladım ya.
Bu tarafa. Peki o zaman ben bu tarafa gitmişim. İşte benim deliliğim. Burada yatak falan yok mu ya? Oldu, şuna bak. Ha, arkadaşlar. Aa, bütün yazarlar bitmiş arkadaşlar. Çok kolay bir map'ti. Yani size tamam arkadaşlar ve size.